Kelek çıkan karpuzlar, yetişmemiş kavunlar. Bunların hepsi ayıplı ürün sayılıyor.
Ses böyle olacak.
Son günlerde tezgahlarda olgunlaşmış görünümüne aldanıp satın alınan başta karpuz ve kavunun eve geldiğimizde renksiz ve tatsız haline rastlanılmasından kaynaklı şikayetlerde artış oldu. Tüketiciler kelek çıkan karpuzun satıcısından ürün değişimini veya parasını talep edebiliyor. Ayrıyeten bozulma belirtisi olan meyve ve sebzeler de ayıplı ürün olarak sayılıyor. Tüketiciler Birliği Antalya Şube Başkanı Neşat Gündüz, olgunlaşmamış meyve ve sebze pazarda, marketlerde satışa sunulamaz. Karpuz alıyorsunuz, kesildiğinde olgunlaşmamış olduğu görülüyor. Bu ürünü satıcıya bildirip para iadesi ya da ürün değişimi yapabilirsiniz. Bu durumda tüketici ürünün fotoğrafını çekip satıcıya bildirmeli. Manavda, pazarda satıcı kabul etmezse zabıta ile tutanak hazırlayıp kurumlarda şikayet edilebilir. Tüketici hakem heyetine başvurup icra mahkemesine dilekçe verilebilir. Mahkeme sonrası tüketici yirmi bin lira civarında maddi manevi tazminat kazanabilir. Tüketicinin alışveriş fişi, tezgah ve olgunlaşmamış ürünün fotoğrafı delil sayılır ifadelerini kullandı. Sizler sebze ve meyve alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.